Bir ev düşünün. İçinde her şey düzenli. Kitaplar raflarda, masada hiç toz yok, her şey tam yerinde. Ama zaman geçtikçe bu düzen yavaş yavaş bozulur. Tozlar birikir, eşyalar karışır, cam bardak kırılır. Yani düzenli bir başlangıç, kaçınılmaz olarak düzensizliğe doğru sürüklenir. Evrenimiz de işte tam böyle çalışıyor. Fizikte bu süreci açıklayan bir yasa var. İkinci termodinamik yasası. Bu yasanın kalbinde entropi adı verilen bir kavram bulunuyor. Entropi, kısaca düzensizliğin ölçüsüdür. Ama işin gizemli kısmı şudur. Eğer entropi sürekli artıyorsa, evren nasıl oluyor da düzenli yapılar ortaya çıkarıyor? Galaksiler, yıldızlar, gezegenler ve hatta biz insanlar, tüm bunlar artan düzensizlik yasasına rağmen var olabiliyor. İşte bu büyük sır entropi paradoksu olarak bilinir. Peki entropi tam olarak nedir? Günlük yaşamda aslında sürekli görürüz. Sıcak kahvenizi masaya bırakırsınız. Bir süre sonra soğur. Çünkü sıcaklık, yani enerji, daima yayılır ve dengelenir. Bu süreçte entropi artar. Bir parfüm şişesini açtığınızda kokusu kısa sürede tüm odaya yayılır. Moleküller başlangıçta belli bir yerde yoğunken zamanla eşit şekilde dağılır. Bu da entropi artışının tipik bir örneğidir. Buz da entropiyi anlatmak için güzel bir örnektir. Buz düzenli bir yapıdır. Ama oda sıcaklığında eridiğinde moleküller düzensiz bir sıvıya dönüşür. Yani düzen bozulur, entropi artar. Fizikçi Ludwig Boltzmann, 19. yüzyılda entropiye matematiksel bir anlam kazandırdı. Onun ünlü formülü şunu söyler. Entropi, bir sistemin olası mikro durumlarının sayısıyla ilgilidir. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bir iskambil destesini masaya koyduğunuzda, kartlar sıralıysa bu düşük entropili bir durumdur. Ama kartları karıştırdığınızda ortaya milyonlarca farklı olasılık çıkar. İşte entropi artışı budur. Sistemin alabileceği olasılıkların çoğalması. Boltzmann bu fikirleri yüzünden döneminde çok tartışıldı. Hatta bilim insanları onun yaklaşımını kabul etmekte zorlandı. Ne yazık ki Boltzmann büyük bir depresyona sürüklendi ve intihar etti. Onun mezar taşında ise Yalnızca o ünlü denklem yazılıdır. Bu, onun hem bilime armağanı hem de insanlık tarihine bıraktığı en büyük mirastır. Şimdi gelelim fiziğin en temel yasalarından birine. İkinci termodinamik yasası. Bu yasa, izole bir sistemde entropinin asla azalmaz, her zaman sabit kalır veya artar olduğunu söyler. Bu yasa yalnızca fiziksel süreçleri değil, aynı zamanda zamanın akışını da açıklar. Çünkü entropinin artışı bize geçmişten geleceğe doğru akan bir yön duygusu verir. Camın kırılmasını düşünelim. Elimizden düşen cam yere çarpar ve parçalara ayrılır. Bu doğal bir süreçtir. Ama hiç kimse yerdeki parçaların kendi kendine birleşip tekrar cam haline geldiğini görmemiştir. Çünkü bu entropiyi azaltır ve doğada gerçekleşmez. Fizikçi Arthur Eddington bu durumu zamanın oku kavramıyla açıklamıştır. Yani entropi bize zamanın yönünü gösterir. Geçmişten geleceğe doğru tek bir akış vardır. Eğer entropi yasası olmasaydı zamanın yönünü hissedemezdik. Hatıralarımız olmaz, neden sonuç ilişkisi kaybolurdu. Aslında zaman dediğimiz şey büyük ölçüde entropi sayesinde anlam kazanıyor. İşte şimdi paradoksa geldik. Eğer entropi sürekli artıyorsa, evrenin en başında çok düşük entropili olması gerekiyordu. Peki ama neden? Büyük patlama anını ele alalım. Evren çok yoğun, çok sıcak ama şaşırtıcı derecede homojendi. Bu aslında çok düşük entropili bir durumdur. Evrenin ilk ışığı olan kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu da bize bunu kanıtlıyor. Evrenin başlangıcı neredeyse kusursuz bir düzen içindeydi. Fizikçi Roger Penrose bu durumu şöyle açıklıyor. Evrenin başlangıcındaki düşük entropi o kadar olağanüstü bir durumdu ki, rastlantısal olma ihtimali neredeyse sıfırdır. Penrose'un hesaplarına göre, evrenin bu kadar düzenli başlaması 1 bölü 10 üssü 10 üzeri 123 ihtimalle gerçekleşmiş olmalı. Bu sayı hayal gücümüzün ötesindedir. Bu noktada büyük bir soru ortaya çıkıyor. Neden evren böyle başladı? Bu tamamen bir tesadüf müydü? Yoksa evrenin düzenli başlamasını zorunlu kılan daha derin yasalar mı var?
Entropi sürekli artıyorsa, evren bir gün maksimum entropiye ulaşacak. Bu noktada her şey tamamen dengede olacak. Hiçbir enerji farkı kalmayacak. Bu duruma ısı ölümü denir. Isı ölümünde yıldızlar söner, galaksiler dağılır, kara delikler bile buharlaşır. Evren, sessiz, karanlık ve durağan bir boşluğa dönüşür. Bu, evrenin belki de en korkutucu geleceğidir. Ama bu tek ihtimal değildir. Bazı bilim insanları evrenin bir gün kendi üzerine çökebileceğini, yani büyük çöküş yaşayabileceğini düşünüyor. Başka bir senaryoya göre ise evren hızla genişlemeye devam edecek ve sonunda her şey büyük yırtılma ile parçalanacak. Her durumda ortak nokta şu: Entropi, evrenin geleceğini belirleyen temel yasadır. Peki, ama bizler neden hala düzenli bir evrende yaşıyoruz? Eğer entropi artıyorsa, yaşam, kültür, şehirler nasıl oluşabiliyor? Cevap şu: Entropi, evrensel ölçekte artsa bile yerel ölçekte azalabilir. Yani küçük bölgelerde düzen ortaya çıkabilir. Bunun en güzel örneği Güneş'tir. Güneş sürekli enerji yayar. Bu enerji, dünyada yaşamı mümkün kılar ve düşük entropili yapılar üretir. Bir bitkinin fotosentez yapması, DNA'nın kusursuz yapısı, bir insan beyninin bilgi üretmesi, hepsi güneşten gelen enerji sayesinde mümkün olur. Yani evrendeki yerel düzenler aslında entropi artışının yan ürünleridir. Burada ünlü bir düşünce deneyinden bahsetmek gerekir. Maxwell'in şeytanı. James Clerk Maxwell, hayali bir şeytanın molekülleri ayırarak entropiyi azaltabileceğini öne sürdü. Ama daha sonra anlaşıldı ki, bu şeytanın bile bilgiyi işleme süreci entropiyi artırır. Yani doğanın bu yasasını kimse aşamıyor. Ayrıca bilgi ve entropi arasında da sıkı bir bağ vardır. Claude Shannon, bilgi teorisini geliştirirken entropi kavramını kullandı. Bu, iletişimden bilgisayarlara kadar her alanda temel bir kavramdır. Entropi paradoksu yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda felsefi bir sorudur. Eğer evrenin başlangıcında düşük entropi özel bir koşulduysa, bu rastlantı mıydı yoksa bir taması, bedenimizin yaşlanması, bunlar hep entropinin sonuçlarıdır. Ama paradoksun özü şudur: Tüm bu düzensizlik olurken biz neden hala düzen arıyoruz? İnsanlık neden şehirler kuruyor, sanat yapıyor, bilim üretiyor? Belki de entropi bize düzeni arama güdüsünü de veriyor. Entropi paradoksu, evrenin en büyük gizemlerinden biridir.
Her şey düzensizliğe doğru gidiyorsa, bizler neden düzenin içinde yaşıyoruz? Belki de evrenin sırrı bu çelişkinin kendisindedir. Kaosun içinde düzeni görmek, yalnızca bilimin değil, varoluşun da en derin sorusudur. Ve belki de en büyük cevap, bu soruları sormamızın kendisidir.